Allah Teala'ya nasıl bir iradeyle dua edelim ki bu korona musibetini insanlığın üzerinden kaldırsın?
Sen Rabbul Alemin, biz de kulunuz ya Rabbi. Ve izâ ezaknâ nâse rahmeten min ba'di zarrâ'a messethum izâ lehum mekrun fî âyâtina. Allah Teala buyuruyor ki, insana bela ve musibetten sonra rahmeti gönderince hemen ne yapar? Kur'an'la mücadeleye başlar. İzâ lehum mekrun fî âyâtina. Kur'an'la hesaplaşır. Peki ya Rabbi beni buradan kurtarırsan ben şükrederim der. Allah Teala kurtarır, tekrar Kur'an'la hesaplaşmaya başlar. Şöyle diyelim, ya Rabbi bizi bu bela, bizi bu musibetten kurtar. Kurtardıktan sonra bir daha evim, sokağım, iş yerim sana isyan etmeyecek, kitabına isyan etmeyecek, seninle hesaplaşmayacak ya Rabbi. Aczimizi gördük, perişanlığımızı gördük, şu kadar zamandır uğraşıyoruz ama gözle görülmeyen bütün dünyadakileri toplasanız bir avuca doldurmayacak kadar olan virüs devletleri perişan etti. Aciz bıraktı. Senden başka sığınağımız yok ya Rabbi. Huzuruna geldik. Acziyetimizi itiraf ediyoruz. Ama selamete uğrayınca, selamete ulaşınca sana nankörlük bir daha etmeyeceğim ya Rabbi. Hani bu halden bir kurtulayım diyoruz ya, hastalıktan bir kurtar beni ya Rabbi. İnsan kurtuluyor, sonra unutuyor her şeyi. Sanki o eski adam değil gibi oluyor. Yani hastalık geldi, büyük bir musibet geldi. İnsanlığın aziyeti ortada. Peki bizde bir Allah Azze ve Celle'ye karşı bir yöneliş, bir mahcubiyet, bir istiğfar hali, yani umum manada böyle görebiliyor muyuz? Maalesef. Gerektiği gibi yok. O halde dönelim Rabbimize, iltica edelim. Buldur bize ya Rabbi, kurtar bizi ya Rabbi. Güneş nasıl doğuyor? Bir anda aydınlık fecirden sonra dünyayı kuşatıyor, kucaklıyorsa, sabahı getirdiğin gibi, güneşi getirdiğin gibi, sonra güneş battı, nasıl karanlık kaplıyorsa, öyle bütün bunları yapan, dünyayı döndüren, güneşi döndüren, bütün bunlara kadir olan Rabbim, al götür bu hastalığı, kün feyekün, ol deyince oldurmaya elbette kadirdir Rabbimiz.